Nasılsın evlat? Pek keyfimiz yok herhalde ha? Girsene oğlum içeri.
Hayır, girmeyeceğim.
<laughs> Dedene selam söyle.
Söylerim.
Orhan, hadi oğlum.
Ben yemiyorum.
Niye oğlum? Yedin mi?
Hayır.
Niye yemiyorsun? Canın bir şeye mi sıkıldı? Orhan, konuşsana oğlum.
O adamın verdiğini yemek istemiyorum. Bize yemek verilmesini istemiyorum.
Ah.
Bakmayayım diyorum. Ama oğlum, insan özlüyor işte. Adını İhsan koyduydum. Her evlat Yaradan'ın bir ihsanı değil mi? Ama olmadı işte. Olmadı. Kim bilir, kim bilir neredesin şimdi? Gel, gel. Cevher gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel.
İyi günler.
Güle güle efendim, yine bekleriz. Güle güle.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Seyfettin, vaktiyle söylediğini unutmuş değilim ama... Bak evladım.
Şu yemek meselesi. Her gün Emin'le Osman'dan alıyorum. O çocuklara da yazık. Sen de katılsan şu işe. Bir ucundan da sen tutsan. Sevaptır oğlum.
Ya ben niye yemek vereyim el aleme ha?
O nasıl söz? Onlar bizim mahallemizin insanı. Fakiri fukarası.
Ya bırak şu edebiyatı Allah'ını seversen. Fakirmiş. Ben sabahın 6'sında geliyorum buraya. Akşama kadar eşek gibi çalışıyorum. Onlar da çalışsın.
Peki Seyfettin. İnşallah sen yatalak olma. Dul kalma sen Seyfettin. Yaşlanma. Yalnız kalma. Sen onlar gibi olma Seyfettin. Olma.
Bu ne kardeşim ya?
Ya insan iki kap verir be.
Biz verirdik parasını ya.
Helal olsun adama. Toplayıp her Allah'ın günü dağıtıyor konu komşuya.
Doğru. Tabii. Tabii tabii.
Seyfettin Usta, sınıfta kaldın vallahi sınıfta.
Tabii canım tabii.
Oo Lütfü Bey, hoş geldin, safa getirdin.
Nasılsın muhterem?
Eh, bugüne de şükür. Görüyorsun ya, kapıyı açmaya bile kömürlü şimendifer gibi düşe kalka geliyorum. Yahu girsene azizim içeri. Nedense benim çenem de kapıda düştü.
Rahatsız etmeyeyim ben.
Yahu lütfetmiş olursun. Hani demiş ya, ne çalar kimse kapım badı sabahdan gayrı. Gel de insan yüzü görelim, muhabbet edelim iki çift.
Eh peki madem. Seni üzmek istemem. İncinmeni istemem. Tamam. Namertten ölsen de bir şey kabul etme. Ama ben dedenin arkadaşıyım. Vermek benim vazifem, almak da senin.
Hey, uyudun mu aslanım?
Ha?
Hadi güzelce parlat bakalım şunları hadi.
Kapalıyız. Amca! Amca! Lütfü amca! Lütfü amca! Lütfü amca! Lütfü amca! Lütfü amca! Lütfü amca hasta mısın?
Orhan,
Ateş gibi yanıyor. Amca hastaneye gitmen lazım. Hemen.
bugün günlerden ne evlat?
Çarşamba.
3 gündür yatmışım demek ki. Lokantacı Emine haber verebilir misin Orhan?
Tabii.
Bu kim?
O mu? Oğlum. İhsan.
Nerede peki?
Keşke bilseydim, keşke.
Ben gidip haber vereyim. Senin başına neden geldi bu?
Neden? Herkes yaşayabilir böyle şeyler.
Ama sen herkese yemek dağıtıyorsun. Herkesle ilgileniyorsun. Sen iyi bir insansın.
Öyleyse neden bu durumdasın diyorsun değil mi? Bu berbat vaziyette. Kimsesiz. Oğlun kaybolmuş.
Evet.
<laughs> Allah'ın neyin karşılığını ne zaman vereceğini, neyin cezasını ne zamana bıraktığını asla bilemezsin evlat, asla. Sevap işlemek <coughs> ya da günaha batmak. Bunların karşılığı bilemezsin ki. Bu muhasebe değildir. Borç defteri değildir. Alacak verecek <coughs> banka banker değildir. <coughs> Bilemezsin ki.
Bize her zaman gel. Olur mu? Ben haber vereyim.
Tekrar geçmiş olsun Lütfü Baba.
Sağ ol evlat, sağ ol. Zahmet etme, zahmet et.
İhsan, oğlum sen,
Benim baba. İhsan.
ben Allah'a layıkıyla nasıl şükrederim? İhsan, bu nasıl bir saadettir? Şükürler olsun, şükürler olsun.
Yükünü paylaşmaya geldim baba. Geldim. Geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.